Kim gönderdi lan sizi buraya?
Abi kimse göndermedi. Biz oyun oynuyorduk. Mesele kazandığımız şeyse bırakır gideriz. Canın sağ olsun abi.
Bir de bağış mı yapıyorsun lan çakal? Lan burada bir şey bağışlayacak biri varsa benim. O da istersen canını bağışlarım.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Kurt Dayı'nın kanalına hoş geldiniz. Ee, bir şey soracağım, bir şey danışacağım arkadaşlar. Yorumlarda bahsederseniz çok sevinirim. on x kusursuz on x alsam kritikti, delicili, bloklu mu yoksa ok savunmalı Sura'ya ne gider, büyülü keskinliğe ne gider? Bir yorumlarda yazarsanız vallahi ben bilmiyorum, acaba kritik, blok, ok savunması gider mi büyülü şuraya ya da delici, kritik, yok delici, ok, blok, hangisi ise yapın. Her prens üç görevi yaptıydık. Hep birlikte açalım. Videomuzu ne yazdı? İnşallah zannetmiyorum bu sefer. Ne verdi? Ender. Olsun, sağlık olsun. Şuradan kaç puanımız varmış? Bir de ona bakalım. altı bin yüz elli puanımız varmış. Bunu yine on beş falan yaparız. Daha bir şeyler yaparız. Geçen hafta e, şamanımız Ezel'den gelmedi. Bu hafta geldi. İyi ki getirmemişik. İşte ise birkaç bir şeyler de olduğumuz var. Neler getirmişiz göreceğiz. Şöyle şamanımız geldi. Şu anda adı yok ortalıkta. Bilmiyorum. İnşallah birileri kullanmıyordur. Lil. Kedimin ismini koyuyorum. Öyle mi yazılıyor bilmiyorum ama oldu mu? Değiştirdim ve oldu. Ve giriyoruz. Birlikte giriyoruz. İyi ki geçen hafta gelmemiş. Çünkü bir tane boşluk yoktu. Bak oyun dondu. Dondu mu? Tekrardan açayım ya. İnşallah bir sefer donmaz. Girelim birlikte. Tamam, girdi oyuna. Gayet iyi. Allah bilgisayar da yavaşladı aynı ben gibi. <laughs> Abicim bilgisayarlar da aşırı pahalı. kırk kırk beş iyi bir bilgisayar almak istiyorsan olsun, sağlık olsun. İdare edeceğiz şimdilik. Bakacağız ilerleyen zamanlarda. İki tane çocuk okutuyorsun. Kolay değil. Bakalım. Hadi. Şu anda geldik. İyi, tamam. Önce bir simyalarımıza bakalım. Bu simyalarımız uçmuş yok.
Şurada neydi? Bunda zaten yok antikalar. Şunda bakalım. Antikamız full. Bunda efsanevi var mı? Yok. Bunda efsanevi var mı? Yok. O burada da iyi. Yok. Burada full. Burada iki tane var. Antikamız gayet güzel. Oh oh. Güzel. iki yüz wonluktan fazla orada antika simyamız var. Şimdi bunlar niye getirdiniz diyeceksiniz. Belki getirdim zaten şeylerimizi artı basacağım. Neydi be tılsımlara işte anlayın ya. Şu engel kitabı para ediyor. Yok bu aynayı nereden ben engel mi zannettim? Olanları getirdik. Ne yalan söyleyeyim. iki yüz şebnemleri şunu ha, şu ninjamıza getirdik artı dokuz. Katı zaten hepsini de olsun hallederiz onu. G B'mizi getirdik. Ninja'ya bunu getirdik. İnşallah diğer kısımlarımızı getirmemişiktir. on üç tane üste koyan eldivenimiz var. Cumhuriyet'ten getirmiştik zaten bunları. Bunu da getirdik. Bu hilal sandığı var otuz günlük. Onu da getirdik. Başka başka. Ha, şuraya girelim. Olanlarımız var. Olanları getirdik. Bir şeyler getirdik. İşte simya. İşime yararları getirdik. Ayışıklarımız var. Bunlar hadi dört won'dan satmış olsak ne yapar? yirmi won burası. yirmi. yirmi mi yapıyor? beş kere dört. yirmi yapar. yirmi. kırk. kırk, altmış, seksen, yüz, yüz kırk, yüz kırk diyelim. Burası. iki yüz kırk, iki yüz elli. yüz kırk B, iki yüz de oydu. üç yüz, üç yüz elli oldu. Ha, üç yüz elli. Şurada otuz won yapar. Burada yirmi beş otuz M'den satılıyor tanesi. Ee, dört yüz. Ha, buraya hiç bakmayalım. Olanları getirdim çünkü. Yani dört yüz won'a dört yüz wonluk bir şey getirmişiz. Gayet de güzel. Çerçöp itemler idare et Ayşe için elli lira ver, elli beş de ver. İdeal bence. Gayet de güzel. Arkadaşlar locamızda kurduk. T R on dokuz yaptık. Liderimiz bu. Bu liderimiz bu olsun arkadaşlar. E bundan sonra zaten element locası da yaparız. Bilmem bir şeyler de yaparız. Yaparız da yaparız. Gel gelelim bizim çöplerden, yaptığımız farmlardaki çöplere geçelim arkadaşlar. Çöp demeyelim. Vallahi von kaynıyor yani. Gelmişken şuraya da bakalım bak satılacaklara. Satılacaklar hepsine bakalım arkadaşlar, gösterelim sizlere. Antikalarımız bunda da var.
Var babam var. on ikisi yok mu? Vardı. Burada da var. Efsanevilere var mı? Bakalım onlara. Var. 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 Burada da var. Ee, bayağı para eder ha. dört yüz, beş yüz. Tamam, beş yüz yakın bir para ediyor onlarla birlikte. Burada da var, yedi yüz elli yapar. Diğerlerine bakalım çer çöplerimize. Şimdi bu hesapları tek tek buradan itibaren açmaya başlayalım. Bakalım neler var, neler yok. <laughs> Ben birazcık şeyim ya. Böyle doldururum, doldururum, ondan sonra satmaya başlarım. Şu anda iki hesapla açacağız zaten, pazar kuracağız. Bundan sonra gelsin wonlar, gitsin wonlar. Affedersin iki üç aya kadar Allah soruluk hesap çıkartmaya niyetim var çünkü. Basırım da çıksın yapacağım. Çatlasa da bir yerlerim yine yapacağım. Çünkü çok inatlaştım, yapacağım. Allah soruluk şaman yapacağım arkadaşlar. Yapacağım. Ha, buradaki bazı şeyler azalmış. Hava yardımlar var. Kutsama, mamalar, mamalar. Ayıp, keskinlik nereden girmiş buraya bazı P K'ler? Olsun. Yanlara bakalım, mamalar var. Şu şamanlar kasmak için derece onları koymuştum. Şuradan girelim. Ya bunların hepsinin full dolu olması lazımdı. Benim herhalde o benim gözümden kaçmış. Olabilir. Bak bu da öyle. Gözümden kaçmış. Ben bunları doldurmam lazım. Niye ben diğer hesaplara doldurmaya başladım? Bunları bir fullleyelim. Bunlar hep para. Emek. Hep emek. Tamam. Şuna bakalım. Sıkılmazsanız izleyelim. Ne var? <laughs> Çer çöpten istemişler. Bunlar hep emek. Farm. Orada ne var diyeceksiniz daim. Öyle demeyin be. Bunlar da e, Prens, Prens üç görevinde yap, yaparken aldığım Razador sandıkları hala duruyor. Bak burada da mamalarımız var. Bunlar da satılacak. Niye buradaki boşlukları ben görmemişim ya? Acaba farklı bir hesaba mı baktım, bakıyorum ben şu anda? Yok. Zannetmiyorum. Harbiden zannetmiyorum. Ha bak bundan sonrakiler dolu, dolu olması lazım. Bu bazı kitaplar niye girmiş böyle oraya? Ben bunları alıp satmam lazımdı daha önceden. Buralar hep yardım. Hava B K'ler olması lazım. Olsun. Gözden kaçmış olabilir. Diğer hesapları fullledik. Olsun. Buna bakalım. Şimdi böyle videoyu kapatmadan yapıyorum ki dayı ondan alıp ona doldurdun demeyin diye arkadaşlar. Harbiden öyle yapıyorum.
Hava hava. Bir yansıtma nereden geçmiş? Ya bazı bir kitaplar buradan nereye gel? Bunların tanesi zaten on altı on yedi M. Bazı B K'ler biz buna almayı unutmuşuz, buradan alıp da satmayı ya. Neyse sağlık olsun. Olsun, onlar da bir para. Onlar da bir emek. Daha var mı be? Var var. Harbiden bunlar ne ya? Mamış mamışlar var, mamalar. Bu yardımlar zaten on beş M, on dört M burada. Hava B K'ler dokuz M. Açalım. Şundan mıydı? iki üç hesap kaldı. Kutsama. Kutsamalar üç buçuk dört M'den gidiyor. Yardımlar öyle. Yardımlar on dört on beşten gidiyor. Ama bak, bak burada öyle yok. Bak biz burayı da doldurmamışız. Niye diğer hesaplara başladım ki ben bunları doldurmadan? Ben stok yapmayı pek severim. Stokları yaparım, satmaya başlarım. Artık bunlar satmaya başlasın. Ha, burada bir full yüzük var. Bir de bir hesabın ya, hesapta full yüzük var. Çünkü beş yüz kırk tane yüzük yaptım. Sipariş almıştım. Pazara koymadım. Onları fullledim. Zaten boşaltılmam lazım. Onun vereceğiz siparişimizi. Bak bu hesabı da girelim. Bu hesapta e, alttan başlayalım. Neler var ben bilmem. Bak burada da var. Herhalde dandik dandik B K'ler yok herhalde. Hadi ya girelim. Girdik. Ya şu eritmelik taşları bu mecburu koydum. Çünkü boş yerlerimiz yok. Yüzüklerimizi yaptık sipariş aldığımız için. Bunlar da e, ya, şuramızın yani karakterinde düştü. Simya yapmak için. Çünkü kasarken lazım oluyor. Simya biriktiriyoruz mecburen. Bir aç ya şuradan. Dandik B K'miz yok arkadaşlar hiç. Şunları bilene satıyorum ben. on iki on üç M'ye gidiyordu. Öyle. Ne vursan satacağız abicim. Çünkü alosuluk hesap yapacağım. Ben inat yaptım. Ben geç bilene kaldım. Kışın zaten işlerim olmuyor. Biz de ne yapalım? Vallahi kullerimizden, çöplerimizden alosuluk hesap çıkartacağız. Bundan sonra öyle. Ha bu hesap dolduracağız zaten. Bu boşmuş.
Temizlemişiz de bazı şeyler almamışız yine. Oh oh oh, yardımlara bak. Atacağız pazara arkadaşlar. Atacağız pazara. Farm yapmam lazım bir gün. Şu anda bu e, içerik <laughs> için uğraşıyorum sizlere. İçerik demişim. Çöplerimize bakmak için, çünkü bunları boşaltacağız. Pazarı kuracağız. Oh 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 oh. Her türlü para, her türlü para. Gel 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 gel. Daha bunlar ne ki? Ha? Karakter atalım. Başka diğer hesaplar da var mı? Kesin vardır yine. Bilmem lazım. Acaba ben kesin vardır. Kapatmıyorum çünkü videoyu kızabilirsiniz ama göstereceğim arkadaşlar. Bunlar da satılıyor arkadaşlar. Satılıyor. Kutsama, yardım, hava, yardım, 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 kutsama, uşak. Bunlar on beş on altı M, şu otuz M. Karakter atalım. Buna baktık. Ha yok, bakmadık. Bu en sondu. Var mı yok mu? Bilmiyorum ama bakacağız. O varmış bak, dolduruyormuşuz herhalde bunu da. Hava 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 bak. Bak bunlar da yok. Dandik kitaplarımız yok. Demek oralar alıp alıp satmamışız. Boşa biriktirmişiz. Bazı var ama genelde hava, yardım onlar var. Gel gelelim şimdi de bu şamanımıza ve yan karakterine. İyi bakın arkadaşlar. Çünkü bir şey atmayacağım. Karakter atmadan, şey videoyu kapatmadan göstereceğim. Burada cesaret pelerinlerimiz var. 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 Değil mi? Bak dördüncü, üçüncü, ikinci, birinci. Depoyu açalım. Ben zaten bunları ay ışığına yakın satacağım. Pazar atacağım. Bak şimdi böyle. Burada depomuza da var. Karakter atıyoruz arkadaşlar. Canım çıkana kadar yapacağım yani. Farm yapacağım. İnat ettim, inat ettim. Basırım da çıksın. Bir şeylerim de çıksın. <laughs> Harbiden yapacağım. Tek başıma da keseceğim arasını. Bakın da görün. Ha bu bir level. Bunda yok. Acaba hangisindeydi? Ha şunda vardı. Şunlar da yok. Şunu boşalttık. Bunu da doldurur zaten. Dolar o. Ay ışığına kadar daha var. Günde, günde beş altı saat farm yapıyorum arkadaşlar. Vallahi felaket metin kırıyorum. Çünkü metin kırmayı çok seviyorum ben. Büyülü şuramı bozmayı düşünmüyorum. Çünkü şamanımı küllerimle doğ doğura, doğurtturacağım daha doğrusu. Benim küllerimden doğuracak o. Yapacağız abicim, yapacağız. Ha gözler, ha orada cesaret pelerini nerede gördünüz?
Burada da doldurmaya başladık arkadaşlar. Nereden baksan vallahi bin wonu da geçer bak. İster inanın ister inanmayın. Satsam. Ha şunlar üstü atmalık vardı. Bunu da bu diğer videoda yaparız. Ben şurada bir şey göstereceğim arkadaşlar. Dur. Daha burada da var. Alevimiz var. Satılacak. İstiridyelerimiz var. Okeylerimiz var. Var babam var. <laughs> Var da var. Bu, bu yüzükler şeyden çıkmıştı zaten. Bunlar pazar atılmıyor herhalde, bilmiyorum. Ha şu artı lezzetli mamalarımız var. Başka zenimiz var. Da bitmedi, bitmedi. Daha burada bitmedi arkadaşlar. Daha bitmedi. Pet sandığımız var. Başka var var. Şu itemlerimizi zaten kullanıyoruz. Ne yapacaktık ya biz buradan? Kolye sandığımızı alalım. Ha, tılsım sandığımızı alalım. Başka şurada neredeydi? Kolye, e, bu kolye ya şu küpe sandığı, en güzel küpe sandığı veriyor arkadaşlar. Ha, bunu da satacağız. Bunu da atacağız artık pazara. Zamanı geldi ve geçiyor da ha. Bir arkadaşım biri bana sormuştu. Bu metinleri nereden elde ediyorsun diye. Sandıklardan elde ediyoruz arkadaşlar. Yohara, yirmi dört tane Yohara metinimiz var. Şuradan açmaya bakalım. Ben küpe sandığı daha bereketli olduğunu biliyorum çünkü. Şey, gece jeti bayağı veriyor. Ben düşürdükçe açıyorum arkadaşlar. Pazardan alma yok. Ben pazardan almam. Ne alacağım pazardan? Metin verdi mi? Vermedi daha. Hangisi açalım? Tılsım diye ben kolye açmak istiyorum. Açalım, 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 açalım. Zaten ne var? Hızlı hızlı açarım. üç saatlik yüzük veriyor. Gayet güzel. Üste veren eldiven de veriyor. Bu değil. otuz dakikalık. Aç, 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 aç. İstiridye çıktı. Onu da açalım. O iki tane oldu. Aç. Bir tane olsaydı açardık. Satarız. Yak yaktır. İhtiyacımız var. Çünkü alıstorluk hesap yapmak zorundayız. Niye yapmayalım? Biz de emeğimizden yapacağız. Öyle. Gayet güzel. Hadi bas bas bas. Bas bas bas. <laughs> Şarkı söyleyeceğim. <laughs> on bir tane kaldı. Açtık. Onu da açalım. Ve e, ve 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 bitti. İyi, gece jetimiz var. Metin çıktı mı? Bir tane mi çıktı? Olsun. Sağlık olsun. Şunlara bakalım. Tılsımlara. Tamlık bir. Çöp.
Hele sonra bakarız P M'ye. Kesin bir şey isteyecek. Şu anda bakamam. Oo, sağ ol kardeşim. Yazalım. Ee, nelere bakıyorduk? Şunlara. Bakalım. Çöp. Çöp. Bir tane üç saatlik mi vermiş yüzük? üç saatlik. Delici de e, kritik de vermiş. Tamam. P M'ye bir daha bakalım. Demir hazneden. Demir hazneden veriyor muydu ya? Normal bildiğim üç saatlik şey çıkıyordu. Allah'a ben otuz dakikalık verdiğini biliyorum. üç saatte veriyor herhalde. üç saatlik de veriyor. Şimdi içeriğini bilmiyorum. Çünkü değiştirdiler bazı içerikleri. Ben de yazdım. Dün iki yüz tane açtım. Ayrıca otuz dakika üste giden veriyor. Üste gidene normal versin diye. Oo. Doğrudur. Ziyan etmiş arkadaş. Abicim ben de oyunda hiçbir şey ziyan etmiyorum. Bak bunları da ben enerjiye çevireceğim. Yanlış bir şey atmayalım burada. Hep enerjiye çeviriyoruz. Aa, bunları da göstereyim. Sonra ben kendim hallederim. Ha, daha bitmedi arkadaşlar. Açtım şimdi açtım. Neredeydi? Şunu açıyoruz. Bak. Burada ben ne, hangi hesabı açarsam para fışkırır. Öyle. Bak ezeller, ezelden o kadar küllerimden bir sürü şey <laughs> şey getirdim. Burada ne var? Bunları atacağız arkadaşlar. Bak. Bak burayı da hesaplasam geçse güzel para var. Harbiden güzel para var bak burada da. İster inanın, ister inanın. Çünkü gözler gördükçe, gördükten sonra gerisi hava hoş. Karakter atalım bak. Buna girerim. İyi bakın bakın. Bak metinlerden kırdıklarımı biriktirdim, üst üste attım. Bakın görün arkadaşlar, bakın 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 bakın. Şu metinleri. Hep metinden çıktı tek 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 tek. Bak şu ruh taşları, şunlar, kitap sandıkları, bunlar atınca bunlar hep para arkadaşlar. Bu ruh taşları bile ne satılıyor? Toplayacaksın arkadaş. Kan taşlar, kanaplarını zaten satıyorum. iki yüzlüklerini on M'ye, on bir, on iki M'ye, on M'ye koyup koyup gidiyorlar vallahi. Ne yapacağım? Satacağım. Burada nereden baksan bak. Bunlarla birlikte artık elli won'a para var. Belki de elli won'a da geçer. Yani öyle.
Bundan sonra öyle yani. Hiç şey etmeyeceğim arkadaşlar. Sürekli farm yapacağım bak. Dayı kafayı mı yedin <laughs> diyeceksin. Yok, yemedim. Oyunda ben de bir yerlere gelmek istiyorum artık. Lezzetli lokmanın tanesi yetmiş beş M. yetmiş beş M bakalım. Bazıları daha yüksek de olabiliyor. Çünkü şunlar öylesine koyuyor. Alsat olaylar oluyor çünkü. Şu, şu olabilir. seksen işte seksen M. O civarlarında ama biz de ne yaparız? Biz de aynı fiyata koruz. yetmiş beş M'ye. Şuradan bir de neye bakacağız? Şu para etmiyor mu? Ben kullanacağım zaten. Şu engel kitabına bir bakalım. Bir dakikada bakalım. Artık buna da pazar kuracağız. Bakalım ne kadar. Aynı kişi mi satıyor? Ee, şu aynı kişi satıyorsa bu al sat yapıyordur. Biz de bu fiyata kuruz. Ha, deli çan taşına bakalım. Üf, neye, ne yanlış yazdık ya. Tamam, şuradan. Nerede? Geliştirmeler. Zihin taşları. Artı dört. Ben bunlara inanmıyorum. İyi bakın, iyi bakın. Taş getirmişler. Yok. Çünkü taş yok. Ben geçen de bunlar fakeydi. Yine fakeler bunlar. Fake bunların hepsi fake. Belki de fake. En güzel ideali yirmi beş M'den. İster alsınlar, ister almasınlar. Ben kuracağım ikili ikili. Öyle. Şöyle pazarımızdan şu yüzükleri alalım. Şamana aktaralım. Artık burada farklı itemler, simyalar satılma zamanı geldi. De geçiyor artık. Belirtmedim. Daha yeni geldik şeyden, <laughs> uyanıştan. Ee, bu bak şurada bak iki tane nesne düşürme var arkadaşlar. Bu nesnenin ve e, şey nesne marketten aldığımız. Bu da yedi günlük eldiven. Toplam bir buçuk günlük farm yapmışım yani. Bir buçuk günlük. Bu da toplam kaç günde? Dört günde yapmışım. En fazla iki saat ne filan A F K kalmışımdır. Yani Bundan sonra böyle arkadaşlar. İstediğim yere ulaşacağım. Geç bilene kaldım. Harbiden geç kaldım. Çünkü nedenler vardı. Sağlık, sağlığımdan dolayı bilmem bir şeydi. iki üç günde bir hastane, iki günde bir hastaneye gidiyorduk. Annemi götürüyordum. Kendim gidiyordum. Öyle. Artık bundan sonra öyle. Çok şükür biraz çok iyiyim şimdi. Valla on beş dakika sürmedi. Belki e, şuramızdan şu yüzükleri alana kadar şu yankımızı alalım. Şu yüzüklerimizi de atalım pazara. Şu arkadaşımda selamı var. Denk geldi. Aleyküm selam diyoruz. Aleyküm selam diye yazarız biz. seksen bir M'lik bir satışımız daha olmuş. Pazarımızı tekrar dolduralım. Çünkü daha şuramızdan yüzükler, kitapları alacağız. Onu boşaltmam lazım. Şurayı. Burada şu pazarımızı şey edelim. Tekrardan kuralım şunu. Yenileyelim. Başka daha para şey pazar kuramıyoruz. Ne diyor burada? Sadece sunun eşyalarına verilen toplam değerini aşamaz hani. yirmi won'a yakın. Şurada sadece şurada yirmi won'a yakın bir para var. Ha, ya burası boş kaldı. Hadi neyse. Kalsın bakalım, satılsın bunlar. Ne kadar daha kan ruhu yapmışız. Ruhları on üç bin beş yüz, on beş yaparız, bırakırız bunu da. Ee, bir videonun daha sonra gelmeden önce arkadaşlar geçici sunucu geliyor biliyorsunuz. Ben onu en sevdiğim sunuculardan biri. üç tane şampiyon kasmayı düşünüyorum. Bir formatına bakacağız. Geçen seneki gibi aynıysa e, sadece az bir app'le, az bir app'le değil de belki de zirveye de oynarım. Bir, bir numaraya da oynarım ama özlediğim bir karakterle geleceğim. Bu karakterimi bozmam asla. Bozup da simyalarını söküp de bilmem şeyim de app yatırım. Hayır. Bu hesabı bulunmaz. İstediğim gibi metin kırıyor. Çatır çatır. Kırmaya da devam edeceğim. Wonları kasma gelsin wonlar, gitsin wonlar. Öyle. Bundan sonra öyle arkadaşlar. Alistorluk hesap yapacağım. Kafaya taktım. Ka- kafaya taktım. Harbiden taktım. Takipte kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.